Her şeyi yoktan var eden Allahu Teala kainattaki her şeyden haberdardır. Bundan hiç şüphe yok. Vuku bulan her ne varsa ancak onun dilemesi ve kainatta yaşanan bütün olayları ilahi düzen, kader diyoruz. Sünnetullah, Allah'ın değişmez kanunları çerçevesinde olup biter kıymetli kardeşlerim. Kadere iman, İslam dini ile emredilen altı iman esasından biridir. Kadere iman eden mümin, sorumluluklarını hakkıyla yerine getirdiği zaman Rabbinin rızasına nail olacağını bilir. Allah'ın irade ve takdiri dünyada da ahirette de insanın çabasına göre tecelli eder. Kadere iman, insanın kötülüklerinin ve tembelliklerinin asla sebebi olamaz. Yani bunun arkasına sığınamaz kıymetli kardeşlerim. Mümin Allah'ın kendisine verdiği akıl nimetini kullanarak iyiye ve güzele doğru hedefini ne yapar? Belirler kıymetli kardeşlerim. Bununla birlikte Rabbinin takdiri olmadan da hiçbir şeyin gerçekleştiremeyeceği bilinciyle yalnız ona sığınır ve yalnız ondan yardım talep eder kıymetli kardeşlerim. Müslüman iman ve ibadet hayatında da, aile, ticaret, kültürel ve sosyal hayatında da Kur'an ve sünnet ışığında var gücüyle gayretini sarf ettikten sonra takdiri Allah'a bırakmalıdır. Yani biz Allah'ın bize bahşetmiş olduğu imkanlarla, nimetlerle mücadelemizi vereceğiz. Neticeyi Allah takdir eder kıymetli kardeşlerim. Ama hiç kimsenin emeği de ziyan olmaz, Allah ziyan etmez.